Şavşat'ın eşsiz doğası, yemyeşil dağları ve büyüleyici manzaralarıyla huzurun adresindesiniz. Yöresel lezzetlerin buluştuğu serpme kahvaltımızda taptaze peynirler, ev yapımı reçeller ve köy ekmekleriyle güne muhteşem bir başlangıç yapın. Lezzet dolu köfte, taptaze balık ve dumanı üstünde ızgara çeşitlerimizle damaklarınıza unutulmaz tatlar katıyoruz. Yöresel mutfağımızın en özel tatlarıyla geleneksel lezzetleri modern sunumlarla sizlere ulaştırıyoruz. Ferahlığıyla içinizi açan iç mekanımız ve her organizasyonunuza uygun çok amaçlı salonumuzla sizleri ağırlamaya hazırız. Efkar köftesi, efkar tepsisi ve efsanevi forma kebabı. Yalnızca burada tadabileceğiniz özel lezzetler sizi bekliyor. Finalde ise tatlılarımızla damaklarınıza unutulmaz bir şölen sunuyoruz.